Sağlıklı beslenme konusu da en az hastalıklar kadar önemli bir gündem başlığı. Bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesi hastalığa karşı direncimizi pekiştirir mi? Çoğumuz bu soruyu soruyor aklında. Peki takviye gıda, vitamin ve mineral ilacı kullanmak şart mı? Bu olağanüstü günlerde nasıl beslenmeliyiz? İşte uzmanından size sağlıklı kalmanın önerileri.
Bu virüsle karşılaşma olasılığımız yüksek. E, karşılaştığımızda daha e, hafif atlatabilmek için gerçekten e, önemli besin öğelerine ihtiyacımız var.
Koronavirüse karşı yürütülen etkin mücadele ve alınan önlemlerin yanı sıra virüse karşı dirençli bir vücut için beslenme de belirleyici bir etken.
Bağışıklık sistemimizi e, güçlendirmek, enfeksiyonlara karşı daha dirençli hale gelmek, e, sağlıklı beslenmekle mümkün.
Peki salgın günlerinde sağlıklı beslenme nasıl olmalı?
Tek başına hiçbir besin mucize değildir ya da tek başına hiçbir besin zararlı ve yasaklanır değildir. E, beslenmede çeşitlilik önemlidir.
Uzmanlara göre yeterli oranda vitamin, mineral, protein ve su vücut bağışıklığının ana kaynakları.
Vitamin minerali yeterli almak için bizim sadece günde beş porsiyon sebze ya da meyve yememiz yeterli. Sebzelerin, meyvelerin önceden kesilip dilimlenip C vitamini kaybına uğramamasına dikkat etmek e, önemli.
Listede her bütçeye uygun protein kaynağı var.
En kolay ulaşılabilir, en ekonomik protein kaynağı ve en kıymetli protein kaynağı vücudumuzda yüzde yüz vücut proteinlerine dönüşebilen kıymetli protein kaynağı yumurtadır. Peynir yine kahvaltımızda bulunabilir. Mutlaka günde iki su bardağı kadar e, süt ya da yoğurt grubu tüketmemiz yeterli protein almak için de bu dönemde gerekli.
Et, balık, tavuk az da olsa sofranızda bulunmasında fayda olan gıdalar arasında.
Bulundurabildiğimiz sürece günlük üç ila beş köfte büyüklüğü kadar yüz yüz elli gram aldığımızda yine e, yeterli protein, demir, çinko gibi mineralleri de sağlamış oluyoruz.
Kuru baklagillerde dar gelirli evlerin protein ihtiyacını karşılayabilir.
İlla yemeğini yapmak değil, salatasını yapabiliriz. Haşlanmış olarak tüm salatalarımıza, çorbalarımıza, yemeklerimize ekleyebiliriz.
Bakın çerezler sağlıklı beslenmede nasıl bir etken.
Yağlı tohumlar, fındık, badem, ceviz gibi gıdalar da marketten alınacak olan krakerler, bisküviler yerine yine ara öğünlerde meyvelerimizle dönüşümlü olarak bunlara yer verirsek yine kıymetli vitamin minerallere erişmiş oluruz.
Yenmesi gerekenler bunlar. Peki ya yenmemesi gerekenler? Beslenme uzmanları bugünlerde karbonhidrattan uzak durun diyor.
Moral bozukluğu, can sıkıntısı gibi nedenlerle karbonhidrat ağırlıklı gıdalara ağırlık veriyor. Öğün aralarında kek, kurabiye, hele ki paket atıştırmalıklar, bu da tabii çok doğru değil. Boş kalori kaynağı dediğimiz şeylerle biz besin ihtiyacımızı karşılarsak o zaman vitamin mineralden fakir beslenmiş oluruz.
Kış sebzeleri sağlıklı mutfaklarda başı çeken gıdalar.
Bugün brokoli mi pişirdik? Yarın karnabahar yapalım, öbür gün pırasa yapalım. Kış dönemi sebzeleri, kükürtlü sebzeler bağışıklığın arttırılmasında son derece faydalı bileşikler içeriyorlar.
Lifli gıdaların yararları saymakla bitmiyor.
Hem bağırsaklarımızın sağlığı için hem kardiyovasküler hastalıklar, diyabet gibi hastalıklardan korunmada ya da bu hastalıkların e, tedavisinin yönetiminde yeterli lif almak e, son derece önemli. Hareketimiz azaldı. E, konstipasyon, kabızlık gibi şikayetler artabilir. Yeterli lif almamız bu anlamda da bize bir kolay. Lifler bizim e, bağırsaklarımıza dost, bağırsaklarımız da bağışıklıkla çok ilişkili. E, yeterli lif almamız e, bağışıklığımızın arttırılmasında da etkili tabii.
Ve vücudumuzun vazgeçilmez kaynağı su.
Günlük sekiz on bardak diyebiliriz ortalama. Hani bu yaş grubu ve kişinin bireysel gereksinimlerine göre tabii ki değişir. Özellikle çay, kahve gibi kafein içeriği olan içecekler tutmaz. Çünkü bunlar diüretiktir ve vücuttan su kaybına neden olur.
Siparişle dışarıdan getirilen ve hijyeninden emin olmadığınız yemeklere dikkat.
Ben riskli buluyorum. Çünkü hani el teması şu an çok önemli. El temasını en aza indirmek için aracıları ortadan kaldırmak, evimizde hepimiz mutfağımıza girelim ve kurallara uyarak yemeklerimizi hazırlayalım diye düşünüyorum.
Akdeniz Üniversitesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Gülşen Bulut'a göre hekim tarafından eksikliği teşhis edilmediği sürece bu süreçte vitamin ve mineral takviyesine gerek yok.
Temel sağlıklı beslenme kurallarına uyuyorsa e, bu dönem için ilave bir desteğe ihtiyaç yok. Şu vitamini içersek korona olmayız. Ya da ben bütçem yetmedi alamadım, eyvah ben şimdi korona için çok riskliyim gibi bir algı asla oluşmamalı.
Gülşen Bulut, sağlık çalışanı adına yurttaşlara görevlerini yeniden hatırlattı.
Lütfen herkes yapılan uyarıları dikkate alsın. Bunları ciddiye aldığımızda ger- gerçekten çok büyük fark yaratabiliriz. Biz işimizin başındayız. Lütfen sizler evde kalın.